Evet, vampir dişi yaptırıyorum. Ve izlerken bile çok mutlu oldum. Neyse. Burada çok heyecanlıyım ve sürekli dişlerime bakıyorum. Dişlerimin kendi rengi sarı. Önce onları beyazlatmamız gerekiyor.
Böyle yani bundan güzel olur.
Dişlerim <laughs> o kadar kamaşıyor ki ve o kadar iğrenç bir şey ki. Maske taktım rüzgar vurunca kamaşmasın diye.
Evet, iki seans diş beyazlattıktan sonra bir hafta sonra daha doğrusu tekrar hekimime gidiyorum. Bu sefer büyük gün vampir dişlerini yaptıracağım. Şöyle de araya bir tane before after koyan zi. Gözlüğüm nasıl, beğendin mi? Nazlı abla şeylerim vardı. Köpek dişlerim vardı, kazımış yani.
Hmm, evet.
Törpülemiş, evet yani.
Belli zaten. Senin dişlerin üstünde de var onlar.
Evet, çok üzüldüm biliyor musun?
Çizik çizik.
<laughs> Ben dişlerimin biraz uzun kalmasını istiyordum ama uzun kalınca o kadar peltek konuşmaya başladım ki bakın şimdi.
Zaten biraz dişin şey. Yani öbürleri çok kısa kalıyor. Doğal durmuyor. Ya doğal durmasın zaten. <laughs> Öyle mi diyorsun?
O yüzden birazcık daha kısaltarak daha insancıl hale getirdik ve böyle oldu. Ben bayıldım, bayıldım ve Nazlı ablaya çok teşekkür ederim. Yani şuna bak. Ve evet, yaptığım garip kuraba şeyleri görmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Bye.